Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz gençlerim. Soru ödev kampında yedinci gündeyiz ve bugün çok bereketli bir gün. Tam dört tane test size anlatacağım arkadaşlar. Tüm soruları size tek tek çözeceğim. Test yirmiyi bu dersimizde çözüyoruz ama ben size dün derste ödev vermiştim. Neydi? Test yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Yaptın mı Efecan? Umarım yapmışsındır. Hale, Beyza yaptınız değil mi? Haydi bakalım, ben de yaptığınızı düşünüyorum. Şimdi bu dersimizde test yirmiyi çözeceğiz. Zaten ben size çapı, iyonlaşma enerjisini anlatmıştım. Onlarla ilgili onları pekiştirebileceğimiz güzel bir soru serisi geliyor. E o zaman ha bir de bakalım sayfa kaçmış? Sayfa kırk dört kırk beş diyoruz. Yani plakalarla kodlarsak ne olur? Malatya ve Manisa olur. Hemen o zaman dersimize başlıyoruz. Birinci soruda bize burada bir tane periyodik cetvel vermiş ve genellemelerimiz var. İşte yukarı gidersek nasıl olur, sağa gidersek nasıl olur, sola gidersek nasıl olur? Bunlarla ilgili bir genellememiz var. Şimdi bize burada hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Bakalım şimdi. Bir yönde gidersek bak aynı grupta aşağı doğru gidildiğinde atom çapının arttığını söylemiştim. O yüzden burada zaten artar diyor. O yüzden bu doğru. Devam ediyoruz. İki yönünde ametalik özellik artar. Ametaller sağ tarafındaydı periyodik cetvelin. E zaten iki yönde zaten sağ taraf olduğuna göre evet ametalik özellik artar. O yüzden bu da doğru geldi. Devam ediyorum. Üç yönünde metalik özellik azalır. Şimdi metalik özellik sola doğru ve aşağı doğru artardı. Ama üç yönü yukarı doğru olduğu için yukarı doğru tabii ki azalmasını bekliyoruz. O yüzden bu da doğru geldi mi? Evet, devam ediyorum. Ne demiş? üç yönünde iyonlaşma enerjisi azalır. Şimdi üç yönünde baktığım zaman aynı grupta yukarı doğru gidersek iyonlaşma enerjisi artar. O yüzden burada bir hata yapmışlar sanki. E şıkkına bakıyorum. Bir yönünde elektron ilgisi azalır demiş. Bire bakıyorum aşağı doğru, evet azalır. Ee, aynı grupta yukarı doğru artarken aşağı doğru azalır. Bu doğru, sıkıntı yok. O zaman buradaki olayımıza baktığımız zaman cevap da bu durumda yanlış sorduğu için D şıkkı olacak. Çünkü üç yöne doğru yani yukarı doğru gidersek iyonlaşma enerjisi artar demeliydik. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi burada ise periyodik cetvelin atom hacminin arttığı yönlerde demiş. Şimdi hangileri artar? Atom hacmi deyince yani atomun büyüklüğü nasıl değişiyordu? Periyodik cetvelde sola doğru gidersek ve de aynı grupta aşağı doğru gidersek atom çapı artardı. Bak bunu unutmuyoruz değil mi? Bunlar önemli bilgiler. Yani dolayısıyla şimdi bu yönlere doğru gideceğiz. Yani nasıl gideceğiz? Sola doğru gideceğiz ya da aşağı doğru gideceğiz. Böyle bir olayımız var. Peki iyonlaşma enerjisi? Hayır. Tam tersi. İyonlaşma enerjisi yukarı doğru ve sağa doğru. Sağa doğru genellikle artar ama yani sola doğru artmasını öyle beklemiyoruz. O yüzden birinci öncülümüz yanlış. Metalik özellik, evet işte tam da aradığım şey bu. Onu burada alacağım. Elektron ilgisi de tam bunun zıttı. Aslında elektron ilgisi, elektronegatiflik bir olaylar aslında ametalik özellikle alakalı. Ametalik özellikle sağa doğru ve yukarı doğru arttığı için de elektron ilgisini de alamıyoruz. Burada sadece bir tane öncül alacağım. O zaman cevap da bu durumda yalnız iki olacaktır. Haydi bakalım.
Üçüncü sorudayız. İyonlaşma enerjisiyle ilgili olarak hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi iyonlaşma enerjisi demek ne demektir? Düşünelim. Mesela bir tane atom olsun. Kim olsun bu? Atıyorum işte bu berilyum olsun veya işte bor olsun, fark etmez. Borun beş tane protonu vardır. Nötr halde beş de elektronu vardır. Şimdi ben bunu gaz hale getirirsem, buna bir enerji verdiğimde, bak gaz haline gelmesi çok önemli. Bir enerji veriyorum mesela E bir kadar enerji veriyorum ve buradaki enerji işte E bir dediğim işte üç yüz kilojül, beş yüz kilojül neyse. O kadar enerji verdim ve buradan bordan bir enerjiden, bu enerji sayesinde elektron koptu. Yani bor beş protonu var ama dört elektronu kaldı. O yüzden artı bir ile yüklendi ve elektronu ne yaptık? Bir tanesini dışarı fırlattık. İşte bu E bir bizim birinci iyonlaşma enerjimiz aslında. Peki mesela devam edebilir miyim? Edebilirim. Mesela bor beşe dördüz ya. Yine gaz fazında olması lazım ama artı bir yüklü bu sefer. Bu sefer E iki kadar enerji verirsem bu da boru ne yapar? beşe üç yapar. Artı iki ile yüklenir. O zaman buradan da bir elektron koparmış oluruz. O zaman buradaki E iki de ikinci iyonlaşma enerjisi. Yani bir tane kopmuştan ikinciyi kopartıyoruz gibi böyle devam eder. Bir atomda kaç tane iyonlaşma enerjisi vardır o zaman Faruk? Söyle bakalım. Hocam diyor Faruk, bunu bilmeyecek ne var ki? Kaç elektronu varsa o kadar iyonlaşma enerjisi vardır diyor. Aferin sana. Peki devam edelim şimdi. Demiş ki birinci öncülde biz şimdi doğru olanı bulacağız. Gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjidir. E zaten bunu tanımladık ya bu şekilde. O yüzden birinci öncülümüz doğru geldi. Hadi bakalım devam ediyoruz. Endotermik ısı alan bir olaydır. E ısıyı ben buraya yazıyorum enerji olarak. Yani elektron koparmak için enerji gerekir. O yüzden bu da doğru geldi. Devam ediyorum. Bir X atomu için ikinci iyonlaşma enerjisi birinci iyonlaşma enerjisinden daima büyüktür. Evet doğru. Bak şimdi şöyle anlatayım ben size. Mesela diyelim ki bak benim elimde üç tane kalem var şimdi. Ee, şöyle üç kalemimiz var bizim burada. Şimdi bunlar aslında elektron olsun, tamam mı? Elektron olduğunu varsayalım. Bir atom, avucum atom. Bunlar da elektronu. Şimdi ben buradan bir elektron koparacağım, tamam mı? Bu benim E bir enerjim işte. Atıyorum işte yüz kilojül enerji harcıyorum ve bu elektronu buradan kopardım. E pekala. Şimdi bu atom artık iyon haline geldi. Yani eksi bir yüklü bir hale gelmiş oldu. Ama şimdi ben buradan bir elektron daha koparırsam, ama burada elektron başına düşen çekim kuvveti bu çekirdek tarafından daha fazla. O zaman benim burada daha fazla bir enerji vermem lazım, öyle değil mi? Yani yüzden daha fazla, atıyorum mesela üç yüz kilojül kadar falan enerji vermem lazım ki bu elektronu da koparabileyim gibi böyle devam ediyor. Yani o zaman şöyle bir şey diyeceğiz. Elektron koparıldıkça yeni elektronun koparılması ne yapar? Zorlaşır. O yüzden bu da ne oldu? Doğru geldi. O yüzden buradaki cevabımıza bakarsak bir, iki, üç yani E şıkkı olur deriz. Geldik dörde. Bir kimyasal bağda bağı oluşturan atomlar arasında elektronegatif farkı arttıkça bağın polarlığı artar. Bu bilgiyi biz bilelim aslında. Yani şimdi X ve Y atomları var diyelim. Her atomun aslında elektronegatif değeri vardır. Şimdi bu X ve Y arasında bağ yapıyor mu? Evet yapıyor. Elektronegatif demek buradaki bağ elektronlarına sahip çıkabilme gücüdür. X de kendine doğru çekiyor, Y de kendine doğru çekiyor. Ama işte hangisi daha çok çekerse elektron oraya doğru gider ve bağ polarlaşır diyoruz.
Hatta bak bu elektronegatif farkı o kadar çok artarsa bağ o zaman artık kovalent bağdan da iyonik bağa dönüşüyor. O da ayrı bir nokta şimdi. Şimdi burada demiş ki hangi atomlar arasındaki bağın polarlığı en, en azdır? Şimdi diyor ki elektronegatif farkı arttıkça bağ polarlaşır. O zaman demek ki atomların elektronegatifliğinin düşük olması lazım. Yani polarlığın düşük olması demek atomların benzer elektronegatifliğe sahip olması lazım. Şimdi bakıyorum C H demiş. C H aradaki farkımız karbon iki nokta beş, hidrojen iki nokta bir, sıfır nokta dört geldi. Devam ediyorum. Bakalım C N demiş. Azot üç, karbon iki buçuk, o zaman sıfır nokta beş geldi aradaki farkımız. Azot ve klora bakalım. Evet, azot üç, klor üç. Oo, sıfır yani çok çok az. Demek ki buradaki bağımız hani apolar gibi hatta, yani o kadar. Azotla oksijene baktığımız zaman üç ile üç buçuk sıfır nokta beş. Oksijen hidrojene bakalım. Bak oksijen üç buçuk, hidrojen iki nokta bir. Bak burası bir nokta dört. En poları sorsaydı oksijen hidrojendi. Bize burada en apoları soruyor. Yani en az poları soruyor. O yüzden buradaki cevabımız da C şıkkı geldi. Evet, beşteyiz. Şimdi burada bize iki tane atom vermiş. X ve Y atomları görüyoruz. Şimdi bize burada iki sekiz beş, iki sekiz altı bunlar arkadaşlar hemen yer bulacaksınız bu tarz sorulardan. X'e bakıyorum bir, iki, üç katman var. Dolayısıyla üçüncü periyot elementi ve değerli elektron sayısı da bak beş olduğuna göre beş A grubu elementi diyoruz. Hemen Y'ye bakalım. bir, iki, üç katmanı var. üçüncü periyot elementi ve altı olduğuna göre altı A grubu diyoruz. Şimdi bunlar aynı yan yana demek ki. Demek ki şöyle bir yapı var elimizde. Burası üçüncü periyot, tamam mı? Evet. Burası beş A grubu. Hemen altında yanında altı A grubu. Burada var X. Burada var Y diyoruz. Pekala. Şimdi demiş ki burada hangisinde Y büyüktür X demiş. Şimdi Y aslında altı A. Hani beş A'ya göre görüyorsunuz sekiz A'ya daha yakın. Yani bunları falan düşünmemiz gerekiyor. Yani sağ tarafta Y var. Şimdi elektron ilgisi sağa doğru artardı. Dolayısıyla Y büyüktür X ifadesi doğru geliyor aslında. Peki elektronegatiflik ifadesine baktığımız zaman e zaten o da sağa doğru artıyor aslında. O yüzden bu da doğru geliyor. Yani sağa doğru artan bir şey bu. Peki iyonlaşma enerjisi. Şimdi bak iyonlaşma enerjisi sağa doğru artar ama genellikle artar. Biz ona şöyle diyoruz. üç aşağı beş yukarı artar. Yani hani genellikle gibi. Yani şimdi şöyle o zaman üç aşağı beş yukarı deyince hani bir A, iki A, üç A demeyeceğim de üçü bir aşağı alacağım. Yani bir A, üç A, iki A olacak. Sonra dört A, beş A, altı A demeyeceğim de beşi bir yukarı çıkartacağım. altı A, beş A olacak. Sonra yedi A, sekiz A geliyor falan filan. Şimdi arkadaşlar burada ne oluyor biliyor musun? Bak demek ki beş A altı A'dan fazla aslında. He, yani bu da neydi özellik diye bakarsanız atomların küresel simetrik özelliği vardır. O küresel simetrik özelliğe sahip olan beş A grubundan elektron koparmamız daha zor oluyor. O yüzden beş A altı A'dan fazla geliyor. Neyse o zaman burada X büyüktür Y oluyor. Bana burada hani Y büyüktür X sorduğuna göre cevap da bu durumda bir iki yani değişik olacaktır deriz.
Geldik altıya. Şimdi altıda demiş ki X elementinin e, oluşturduğu bazı, yani X elementinin ve oluşturduğu bazı iyonların yarıçapları verilmiş görüyorsunuz. Buna göre hangileri anyondur demiş. Şimdi düşünelim anyon. Anyon demek eksi yüklü tanecik demektir. Şimdi X'in kendi çapı zaten yetmiş, tamam mı? Şimdi mesela X'in diyelim ki proton sayısı on beş olsun, tamam mı? on beş protonu var, on beş elektronu var mı? Böyle düşünelim. Şimdi X bir tane elektron alırsa ne olur? on beşe on altı olur. Eksi bir ile yüklenir mi? Şimdi bu durumda bak şimdi on beş tane proton, bak on beş tane proton elektronu kendine doğru çekiyordu. Değil mi? on beş proton on beş elektronu kendine doğru çekiyordu. Yani bak atomun bir çekirdeği var. Etrafında elektronları var, tamam mı? Yani buradaki çekirdek on beş protonla bu elektronu kendine doğru çekiyor. on altı olursa buradaki elektron bir tane daha fazlalaştı mı? O zaman burada ne olur? Çekmemiz zorlaşır. Çünkü hani elektron başına düşen çekim kuvveti azalmış oluyor. O zaman şöyle bir şey diyeceğiz. He, o zaman bir atom elektron aldıkça ne oluyor bu durumda? Çapı artıyor. Elektron al, az, verdikçe de bu durumda çapı azalır deriz. O zaman şimdi bu durumda bak yetmişten büyük olanlar anyondur. Bakalım yüz yetmiş bir. O X K demek ki bu bir anyon. altmış iki bu vermiş. Gitti bu katyon. kırk sekiz bu da vermiş. yüz iki evet X P de bir anyondur. Bize zaten neyi sormuştu? Anyonları sormuştu. X K ve X P cevap da bu durumda E şıkkı geldi diyoruz. Geldik yediye. Şimdi bize burada üç tane iyon vermiş. X artı bir, Y eksi iki ve Z eksi üç. Bu iyonların aynı soy gaz elektron dağılımına sahip olduğunu söylüyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi bak bu tarz sorularda bir tane soy gaz bulalım. Kim o mesela? Neon. Neonun proton sayısı ondur ve elektron sayısı da ondur. Şimdi bunların da elektron sayısını biz yani X artı Y eksi ve Y eksi iki ve Z eksi üçün proton sayısını bilmiyoruz ama elektron sayısını on diyebiliriz. Yani sayı verin bence çok kolay olur. X artı bir on elektronu varsa proton sayısı da on bir olacaktır. Bak böyle bir yapı. Peki Y eksi iki elektron sayısı on olarak kabul edersek bunun da o zaman sekiz olacak bunun da proton sayısı. Z eksi üçe bakalım. Bunu da aynı şekilde on kabul ettik. Burası da yedi olur. Çünkü on artı eksi üçten yediye gelecek. Buna göre hangileri doğrudur demiş ya. Atom yarıçapı en büyük olan X'tir. Şimdi bize burada element atomları için söylüyor. Şimdi X on bir nerede bu? Hani iki, sekiz, bir. Üçüncü periyot bir A grubu elementi. Anladık mı? Peki devam ediyorum. Bak Y sekiz o nerede? iki, altı yani ikinci periyot altı A grubu elementidir. Peki Z'ye bakalım. Z nerede? Z de yediymiş. O da iki, beş yani ikinci periyot beş A grubu elementidir. Şimdi böyle bir yapı var. Şimdi atom çapı nasıl değişir? Atom çapı sola doğru ve aşağı doğru değişir. Artar. Dolayısıyla burada şimdi en aşağıda ve en solda, en aşağıda olan zaten elementin atom çapı büyüktür. Üçüncü periyot görüyorsun. O yüzden Diğerlerine göre çapımız daha fazla. O yüzden birinci öncülümüz doğru geldi. Şimdi elektronegatiflik nasıl oluyor? Şimdi burada öyle bir yapı ki aslında şöyle burayı ben bir temizleyeyim. Daha iyi algılayalım burada şimdi. Şöyle yapalım. Bak şimdi. Benim elimde bir tablo var diye düşünelim. Sanal bir tablo var. Şimdi bak şöyle üç tane e, yerim var. Burası ikinci periyot olsun, tamam mı? Burası da üçüncü periyot olsun. Burası bir A olsun. Burası beş A olsun. Burası da altı A olsun. Böyle bir yapı. Şimdi ikinci periyotta kim var? Bakalım ee, Y ve Z var. Yani ben burayı Y'yi buraya koyacağım. Z'yi buraya koyacağım. Hemen X'i de buraya koyacağım. Böyle bir yapı. Şimdi diyor ki elektronegatifliği en büyük olan Z. Elektronegatiflik sağa doğru artar, yukarı doğru artar. Ama kim o sağda yukarıda? Y. O yüzden bu ifademiz ne oldu? Yanlış oldu. Devam edelim. Birinci iyonlaşma enerjisi arasında Y büyüktür Z, Z büyüktür X ilişkisi vardır. Bak şimdi evet iyonlaşma enerjisi sağa doğru artar dedik ama burada bir istisna vardı. Neydi? beş A altı A'yı dövüyordu. Dolayısıyla burada ne olacak? Z büyüktür Y. Tabii ki X'in en küçük olması lazım. Çünkü X hem solda hem aşağıda zaten. X yani arkadaşlar bu konuda bir fikir sahibi yok yani. Onu da size söyleyeyim. Dolayısıyla burada bu da cevap yanlış oldu. Bize doğruyu sorduğuna göre cevap da bu durumda yalnız bir oldu. Geldik sekize. Şimdi bak burada periyodik cetvelin ikinci periyodunda bulunan elementlerin iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği verilmiş. Yani bak demiştim ya hani nasıldı? bir A üç A iki A oluyor. Evet. Sonra dört A altı A beş A olacak. Sonra yedi A sekiz A olacak. Yani ne oluyor biliyor musun? Hani küresel simetrikten ötürü iki A ve beş A bir öne geçiyor. Şimdi burada bak kim var bir A'da? Lityum en küçük. Sonra ee, bak bor geliyor üç A'dan sonra berilyum. Bak berilyum iki A'da ama üç A'dan fazla. Bak bor burada, berilyum yukarıda. Sonra karbon geliyor. altı A'daki oksijen geliyor. Sonra azot geliyor. Sonra flor. Sonra da neon geliyor. Pekala, buna göre hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Periyodik sistemde bir periyot boyunca soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi daima arttı mı? Hayır. Artmadı ki. Genellikle arttı. Yani iki A ve beş A burada mızıkçılık yapmış. O yüzden bunu <laughs> alamıyoruz. Peki ne demiş? Aynı periyotta beş A grubu elementi altı A grubu elementinden daha kararlıdır. Evet bak bu zaten kararlılıktır yani, tamam mı? Yani atom daha kararlı olduğu için bundan elektron koparmamız zor oluyor. O yüzden yani küresel simetrik özelliği dediğimiz şey kararlılık katıyor zaten. O yüzden bu da iyonlaşma enerjisini artırıyor. O yüzden bu da doğru geldi. Devam edelim. Berilyumun birinci iyonlaşma enerjisi karbonunkinden büyük mü? Bakıyorum. Hayır bak karbon dört A'da, berilyum iki A'da, dört A iki A'yı döver. O yüzden bunu alamıyoruz. Cevap da bu durumda hangisi doğru? Yalnız iki. O yüzden de B şıkkı olacaktır deriz.
Geldik dokuza. X, Y, Z, Q, K, Q, K elementleri var. K elementleri var diyelim. Burada hangisi yanlıştır demiş bu elementler için. Şimdi diyor ki atom yarıçapı en büyük olan atom yarıçapı sola doğru ve aşağı doğru artacak. Kim o? Bakıyorum bak. En aşağıda X ve Q, e, Z var. Evet görüyorum. Bak X ve Z ama X daha solda. O yüzden burada ne olacak? X'inki daha büyük. Evet doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan acaba sağda ve yukarıda. E, kim o? K elementi. O yüzden o da doğru. Evet bunu da görüyoruz. Peki devam edelim şimdi. Diyor ki atom numarası en büyük olan. Zaten bu elementler periyodik cetvele atom numarası artışına göre sıralanıyor. E zaten en sağda, yani en aşağıda ve en sağda olan Z elementi. O yüzden bu da doğru. Elektron ilgisi en büyük olan. Şimdi bak elektron ilgisi deyince beni burada kalbimden vurdu. Neden biliyor musun? Bak elektron ilgisinde şöyle bir ince bir durum var. Sağa doğru ve yukarı doğru artar. sekiz A'yı saymıyoruz. Elektron ilgisi yok çünkü. Ama yedi A grubu burada önemli. Yalnız burada bir istisnai durum var. Kim o? Bak yedi A grubuna bakalım. yedi A grubunda flor, klor, brom, iyot. Yani Fino Celal'in burnunu ısırdı. yedi A grubu burası. Ama burada kim büyük oluyor biliyor musun? Burada şimdi normalde floru bekliyoruz ama değil. Klor floru dövüyor. O yüzden burada Y büyüktür Q olacak. Çünkü Y burada klor, Q büyük burada flor. O yüzden bunu alamıyoruz. Metalik özelliği en fazla olan, evet en solda en aşağıda kim o? X. Bir A zaten burası. Bir zahmet. Zaten X ve burada Z metal. E, Z'nin de metalik özelliği X'ten küçük çünkü X bir A'da aktif metaller en aktif. Bu da doğru. Yanlış olanı sorduğu cevapta D şıkkı geldi. Geldik testimizin son sorusuna. İnşallah sıkılmadınız değil mi? X, Y, Z element atomlarının periyodik sistemde konumları aşağıda verilmiştir demiş. Buna göre hangilerinin doğruluğu kesindir diye soruyor. Şimdi bakalım. Elektron ilgisi en fazla olan Y'dir. Şimdi bak burası yedi A ise tamam. Hatta yedi A ise bile uymayabilir. Çünkü hani burası klordur, burası flordur. Uymaz. Ama burası hatta sekiz A bile olabilir. sekiz A'da yok zaten. O zaman burası yedi A'dır. O zaman X'inki en büyük oluyor. Dolayısıyla bunu alamıyoruz. Tamam mı? Burayı hemen silelim. Çünkü kesin deyince doğruluğu her şart sağlaması lazım. Devam edelim. Bu B bir kalsın. Devam C'ye. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi X'ten fazladır. Şimdi bak Y daha sağda ama nereden bileyim ben? Burası altı A belki burası beş A. O zaman X büyüktür Y olur. O yüzden bu da kesin değil. Evet. Ametalik özelliği en fazla Y. Evet, ametalik özellik sağa doğru ve yukarı doğru artar ama nereden bileyim ben burası belki sekiz A. E o zaman sekiz A'nın ametalik özelliği yok ki. O yüzden bu da olmaz. Elektronegatifliği en büyük olan Y. Tamam Y sağda ama nereden bileyim belki burası sekiz A'dır. sekiz A'nın yoktur. O zaman burada en fazla yedi A'dır. O yüzden bu da kesin değil. Ama B şıkkını özellikle atlamışım. Şimdi diyor ki B şıkkında Atom yarıçapı diyor en büyük olan Z diyor. Atom yarıçapı nasıl değişir? Atom yarıçapı aşağıda ve solda. Hocam önce hangisine bakmalıyız diyor Mert. Mert önce aşağıdakine bakacaksın, tamam mı? Önce periyot, sonra sol tarafa bakıyorsun. Yani mesela şöyle diyebilirim. Bir tane elementim var. Sağda aşağı, sağda aşağıda bir tane, mesela bu X elementi aşağıda ve sağda bir tane elementim var, solda yukarıda. Kime bakacaksın? Önce aşağıdakine bakacaksın. Ondan sonra solda. Ama mesela burada bir de Z olsaydı aynı periyotta ne olurdu? Z büyüktür X, X büyüktür Y olurdu gibi. O yüzden burada en büyük aşağıda olan elementimizin çapı daha büyüktür. Burada cevabımız da B şıkkı olacaktır deriz. Evet, test arkadaşlar yirmiyi bitirdik. Çok güzel sorular vardı. Ben şimdi test yirmi biri yükleyene kadar sen ne yapıyorsun? Hemen test yirmi biri çözüyorsun ve hazır oluyorsun. Haydi bakalım gençler. Görüşmek üzere.